Deprem nedeniyle Malatya'mızda ana hizmet binamız, Adalet Sarayımız, hukuk mahkemelerinin bulunduğu ek bina depremde ağır hasar gördü ve bu binalarımız yıkıldı. Depremin hemen akabinde hızlı bir şekilde Malatya Adliyemizi geçici olarak uygun kamu binalarına taşımak durumunda kaldık. Şu anda şehre uzak noktalarda hizmet veriyorlar. Tabii bu hem avukatlarımız açısından hem vatandaşlarımız açısından bir zorluk teşkil ediyor ve bunu bir an önce çözüme kavuşturmamız gerekiyor. Bu geçici binalardan Malatya'mızı, Malatya Adliyemizi kurtararak Malatya'mıza yakışır yeni bir adalet binamızı kazandırmanın çalışması içerisindeyiz. Ve bir noktaya geldik. İnşallah Malatya'ya yeni bir adliye binasını kısa süre içerisinde kazandıracağız. Yapım ihalesini 24 Ağustos'ta yaparak inşaatına başlayacağız. Bunu hızlı bir şekilde ihale sürecini gerçekleştirdikten sonra da Malatya'mıza yakışan bir Adalet Sarayı inşallah inşa edilmiş olacak. 34 bin metrekarede hizmet veriyordu eski binamız. Yeni binamız 82.547 metrekare, yani eski binanın 3 katı büyüklüğünde modern bir hizmet binamız olacak inşallah. Bunu ısrarlı bir şekilde takip edeceğiz. Şimdiden hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Depremde yaraların sarılması ve bundan sonra depreme karşı dayanıklı, afetlere karşı dayanıklı şehirlerin üretilmesi anlamında da milletimize vaatlerimiz oldu ve bu alanda da özellikle yeni konutların yapılması ile ilgili önemli mesafeler alındı. Sene sonuna kadar inşallah depremzede vatandaşlarımız birçok yerde, birçok ilimizde ve Malatya'mızda da sıcak yuvalarına kavuşmuş olacaklar.